Peki böyle çok değiştirmek istediğin bir an olsa hayatında o an ne olurdu?
Ya bu çok klasik ama ben hiçbir anımı değiştirmek istemem.
Bir an vardır.
Hiç. Asla yok.
Emin misin? Peki böyle en şükrettiğin an ne zaman?
Vallahi ben her sabah gerçekten teşekkür ediyorum sağlıklı olduğum için. Çünkü gerçekten en ufak bir şey oluyor. Mesela ayağım burkuldu doğum günümde. Ee, yürüyemedim o gün. Bir tane bağ esnedi. E bu zaten sağlıklı olmak bence yeterli bir şey şükretmek için.
Hep mi böylesin?
Genelde böyleyim, evet. Genelde böyleyim.
En çekilmez anın yok mu?
Sabah insanı değilim hiç.
Ha.
Hiç. Yani sabah yeni uyandığım zaman
Galiba bu, bu biraz Başak Burcu şeyi bu ya.
şöyle yapıyorum ama ben.
Bir mottosu gibi bu yani.
Mesela onda set diyorlar. dokuzda evden çıkacaksam yedi buçukta uyanıyorum ki o bir buçuk saati kendime ayırıyorum.
Hmm.
Ya çünkü kimsenin, kimseye öyle bir şey taşıtma e, lüksüm yok yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
İstemem yani bunun konuşulmasında.
Hmm.
Senin algıcım böyle değiştirmek istediğin bir an var mı hayatında?
Çok var. Ben öyle çok da şey yapamıyorum.
Ha.
Yani ben çok güzel yanlış kararlar alabiliyorum. <laughs> Ne alırsınız? Yanlış kararlar.
Bir porsiyon yanlış karar alayım.
Ama onunla büyük bir ciddiyetle yapar.
Ama siz servis etmeyeceksiniz.
İşte sen o yüzden komiksin. Çok büyük bir ciddiyetle alırsın o yanlış kararı da.
Ben hayatımda
Siz servis edemeyeceksiniz. Benim yanımda var bir tane diye masaya mı çıkartıyorsun?
buyurun diye getirebilirim, öyleyimdir yani. Ama şey Ceyda, böyle e, çok tatlı bir çocukluğum olmadı. E, çok kendimce, herkesin derdi kendine ama e, kendimce zor bir e, sürecim oldu yirmi yedi yaşıma kadar. yirmi yediden sonra ben biraz aymaya başladım. Bir de ben de biraz geç gelişti. Ben yani kafam da biraz geç gelişti. Ben çok düz bakıyordum her şeye. Yani mesela böyle bir alt şey bulayım, oradan da başka bir şey. Hiç böyle her şey neyse o. Ondan sonra gördüm öyle değil falan ama başıma gelen birçok trajik şeyde kendime göre e, gülmek çok beni kurtardı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani e, biz Gürcüyüz ve bizim anneannem de dahil. E, biz işte demin hatta Alper oradan şey söylüyor, Chaplin demiştir yani komedi trajediden doğar.
Evet.
Ee, biz başımıza gelen her türlü kötü şeye güleriz ailece. Öyle bir özelliğimiz vardır ve e, kendi kötü huylarımızla da dalga geçeriz. Mesela ailede birinin eli sıkıysa bütün aile bununla dalga geçer gibi. Yani öyle bir şeyimiz vardır.
Aslında fena bir fikir değilmiş bu ya.
Evet, mesela ay aman ona para demeyin falan diye hep ona yüklenilir. Ya da işte benle, yani böyle kendi zaaflarımızla dalga geçebilmeyi e, ben çocukken öğrenmişim. E, istemeden kaydettim ve beni çok kurtardı.
İyi, iyi bir fikirmiş bu.
Evet, çünkü insan onu anlıyor. Yani bugün çok ciddi olarak düşünüp de aşırı üzüldüğün şeylere çok gülmek sonrasında e, yaşadığın o saçmalıklara işte yani baktığında biraz uzaklaşıp baktığında gülebilmeyi öğrenmek e, delilik artı hayatla akmayı da kolaylaştıran bir durum.
Evet, bunu düşüneceğim.
Evet, yani e, ben ben o yüzden komediyi daha yatkınımdır.
Çok iyi fikirmiş.
Severim yani. İşte ne bileyim yani onun içinde bir şey bulayım ben de gülelim mi öğrenmişim. O beni çok kurtardı. O yüzden değiştirmek isteyen anlarımı tabii ki isterdim. Bugün geriye dönüp baktığımda verdiğim yanlış kararları keşke dediğim çok an var. Ama yapacak hiçbir şey yok. Onlar orada kaldı, yaşandı ve bu noktaya geldik. Şimdi tek yaptığım şey gülmek. Ya algı saçmalamışsın ama. <laughs>
Çok iyi.
Ben çok güzel saçmalarım çünkü.
Bence saçmalamak dünyanın en güzel şeyi diye düşünüyorum.
<laughs>
Yani evet, yani sonuçta tamam, bence herkes saçmalamalı ki.
Ben seviyorum bunu.
Ya bir şeye de inanıyorum.
Tabii saygısızlık etmediği sürece yani o mesele başkasının.
Tabii hiç saygısızlık olmaksızın. Ben büyük bilim buluşlarının da saçma sorularla çıktığını düşünüyorum yani.
E, elbette yani ben severim.
Tabii ki. Ama hani saçmalamaktan korkarsın ya bazen.
Tabii.
Korkmamak lazım gibi sanki.
Bence de öyle yani.
Ben korkmuyorum herhalde saçmalamaktan.
İki saçmalamaktan korkmayan.
Oyuncular çok saçmalamaktan korkmaz zaten.
<laughs> Evet. Hiç.
Yoksa oyuncu olamıyorsun.
Aynen öyle.
Hele provalarda falan.
Bir fo- Tabii canım.
Ne yapıyorsun diyor bana.
Bakın yine konuşuyorlardı tatlı tatlı. Bu da.
<laughs>